Selamünaleyküm arkadaşlar, selamünaleyküm abiler. Merhabalar herkese. Arkadaşlar size bir kuşlar getirdim. Bir kuşlar getirdim. Şaşıp kalacaksınız. Çeşit çeşit kuş getirdim. Çeşit çeşit kuş topladım arkadaşlar sizin için. Kuşları şu anda şimdi sunayım size. Bakın burada bir takım beyaz Adana var. Ama Adanalar var ya, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Maşallah, subhanallah, dana dana. Bildiğiniz kurbanlık dana. Bakın buradalar yuva kızdırıyorlar şu anda. Yumurtlayacağım diye uğraşıyorlar. Bakın. Erkek sürekli dişiyi yumurtaya çağırıyor. Yumurtaya davet ediyor. Kocamanlar arkadaşlar. Çok büyük kuşlar. Başka Adana takımlar da açacağım şimdi size. Bakın arkadaşlar, şurada bir takım var. Şunlar bir takım. Şunlar bir takım. Erkeği siyahlı olan, siyahları sağ taraftaki. Şunlar bir takım. Hazır takım arkadaşlar. Hazır takım. Bunlar bir takım. Arkadaşlar canlar. Bunlar yeni geldi. Bu akşam geldi. Bunlar bir takım. Bakın burada. Dişisi şu. Yalnız sol kanadını inciltmiş dişisi. Onun yerine arkadaşlar dişi olarak şu dişim var. Şu dişiyi de şu dişiyle de alabilirsiniz. İster orijinal takımıyla alın, ister o dişiyle birlikte alın. Bunlar 3. Adana takım. Ondan sonra kara gümüşler var arkadaşlar. Çok güzel. Arasanız bulamazsınız. Çok güzel kara gümüşler var. Bakın erkeği burada. Dişisi burada. Yavrusu burada. Kara gümüşler var. Böyle çok güzel, orijinal filo kuşçuları. Suriyeliler bunları çok tutuyorlar. Suriyeliler kaçırmayın bunları. Alın, böyle kara gümüş ailesi var. Bu da yavruları, özbeöz yavruları. Çok güzeller bakın. Burada arkadaşlar başka burada ne var göstereyim. Burada bir takım böyle dolapçı var. Arasanız bulamazsınız. Erkeği alt taraftaki, dişisi üstteki. Kefçil dolapçı arkadaşlar.
Siyah kefçil mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Bir takım kefçil var bu şekilde. Ondan sonra size baskaları dışarı atayım. Baskalara bakın. Bayağı bir baska var burada şu anda. Baskaları göstereyim. Bakın canlar, baskalar da burada. Çok güzel baskalar topladım size. Böyle kırmızı, sabuni, kara baska, öyle arkada miski baska. Bunları da alın, uçurtun, kaçırtın. Bunlardan bir, bu kuşlar çok güzel kuş çekerler arkadaşlar. Bu kuşlar çok güzel kuş çekerler. Tabi bunların uçum özellikleri olduğu için kanat yapılarını size göstereyim. Bakın. Fıy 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 fıy. Hadi sen de uç. Sen de uç. Sen de uç kuşum. Fıy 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 fıy. Sabuni posta gel. Bakın şu kuş güzelliğine bakın. Nerede bulacaksınız arkadaşlar sabuni baska? He? Nerede bulacaksınız? Bak. Bak. Atla sen de. Kırmızı baska sen de atla. 2, 4, 6 tane arkadaşlar. Bir içlerinde uçuramayacağınız bu kuş var, kırmızı. Anaç kullanırsınız bunu da. Bakın anaç kullanırsınız, sağlığı yerinde. İçlerinde uçuramayacağınız bir bu var arkadaşlar. Bu baska var. Geç. Çok güzeller ya valla. Çıtır alın, uçurdun, kaçırtın, kışlayın. Bunlar bir giderler. Fiyatlarını en son söyleyeceğim arkadaşlar. Başka size özel ne kuş göstereyim? Özel ve güzel olsun diyorsunuz. Sıra kuşları gitmiyor biliyorum. Bakın arkadaşlar. Burada bir takım ankut güvercini var. Dişili erkekli hazır takımlar. Diyarbakır, Urfa, Antep taraflarında çok rağbet gören, çocuğu olmayanların evlerinde bereket getirsin diye besledikleri ankut güvercinleri. Dişi ilk yumurtasını bıraktı.
Hazır takımlar arkadaşlar. Hazır takımlar. Paçalara falan bakın. Öyle kırma kuşlar değiller. Bunlar bu işi bilen bir arkadaşıma sordum. O benden daha iyi biliyor bu ankutları. Bunlar dedi bir Urfa ankutu. Urfa. Urfa tarafından ankutları. Bunlar da birkaç cins. Mesela Niğde ankutları var. Niğde. Urfa ankutları var. Bunlar Urfa ankutu bir ol dedi. Bunlar ekseri Alevi vatandaşlarımız çok beslerler. Bu kuşların canlar, bu kuşları Hazreti Hüseyin, Hazreti Ali Efendimizin de beslediği rivayet edilmiştir. Şu anda Doğu bölgesinde Diyarbakır başta olmak üzere Antep, Urfa o bölgelerde çocuğu olmayan aileler evlerine bereket getirsin diye besledikleri kuşlar bunlar arkadaşlar, ankutlar. Hazreti Ali, Hazreti Hüseyin Efendimizin de bu kuşları besledikleri rivayet edilir, söylenir. Bereket amaçlı kümesinde, evinde beslemek isteyenler bu kuşları da kaçırmasınlar. Bu kuşların en büyük özelliği dem çekmesidir arkadaşlar. Erkek çok uzun dem çeker böyle. Eşine kur yapar. Gu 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 böyle sanki böyle Allah'a dua ediyormuş gibi dem çekmesi, ötücü bir güvercin cinsidir ankut. Özel bir kuş. Bunları tavsiye ederim. Başka özel ve güzel olsun istiyorsanız size ne gösterebilirim? Bakalım. Canlar bakın size bu şarabileri gösterebilirim. Erkeği arkada. Son zamanlar bayağı bir tutuldu bu şarabiler. Biliyorsunuz. Gel. Gel yavrum. Gel. Bak. Bu şarabileri gösterebilirim size. Bunların da menşei biliyorsunuz Irak kuşu arkadaşlar. Özel ve güzel kuş görmek istiyorsanız bunların menşei de Irak kuşu. Ön perçem. Basık şarabi takım. Geç oğlum sen aradan çık. Aradan sıyrıl da gel dumanlı. Şarabi takımlarda hazır eş takımlar arkadaşlar. Yavru yumurta alınmış takımlar. Başka özel ve güzel size gösterebileceğim kuş aklımda yok. Burada kırçıllı postalar var.
Burada kırçıllı postalar var. Efendime söyleyeyim, isteyen olursa, arzu eden olursa böyle burada arkadaşlar kaplama kuveyt miskileri var. Arka tepe oyun kuşu formatında uçurtabilirsiniz. Bakın bunlar aynı zamanda musul gaga. Bakın sol taraftaki kuşun gagasına bakın arkadaşlar. Kuş musuldur. Flaşı kapatayım, göz renkleri görünsün. Bakın musul gagadır arkadaşlar. Bunlar takla atar arkadaşlar uçurursanız. Bunlar da takla atarlar. Bu üçü böyle bir gider. Aklımda olan da başka yok. Şu anda özel ve güzel başka da kuş yok aklımda. Fiyatlarını söyleyeyim arkadaşlar. Beyaz Adanalar 1000 lira olur arkadaşlar. Bunların takımı 1000 lira olur. Gel. Satılsa da olur bunlar. Satılmasa da olur. Çünkü ben bir kere zevk alıyorum bu kuşlardan. Beyaz Adanalar 1000 lira olur. Efendime söyleyeyim. Bakın ucuz açıyorum arkadaşlar. Şu Adanalar gösterdiğim hazır takım. Bakın erkeği ötüyor. Ayakları da erkekte beyaz Adanalarda marka var. İkisinde de aynı marka var arkadaşlar. Çelik marka var. Bunlarda da erkeğinde marka görünüyor. Bunların takımı da kaç lira olsun? Yani ucuz açayım gitsin arkadaşlar. Paraya ihtiyacım var. 250 olsun. Diğer şu takım bir erkek iki dişiyle birlikte bunlar 250 lira olsun. Ucuz açıyorum paraya ihtiyacım olduğundan ötürü. Orada kara gümüşleri gösterdim yavrusuyla birlikte. Onlar da 250 olsun arkadaşlar. Burada dolapçıları gösterdim. Bakın kara kefçilleri gösterdim. Kefçil, kırçıllı kefçilleri gösterdim. Dolapçıları gösterdim. O da 250 olsun. Ne bileyim. Baskalar kaç tane saydık arkadaşlar? 5-6 tane baska saydık. Onlar da olsun efendim. 3 tane yerde görüyorum baska. Şurada. 4, 5, 6 tane baska var. Onlar 300 olsun arkadaşlar. Onlar da 300 olsun. Baskalar da 300 olsun. Başka söylemediğimiz, fiyat söylemediğimiz. Ankutlar arkadaşlar 1000 lira olur. Bakın Adanalarımız çıktı. Boğalarımız, danalarımız çıktı. Kurbanlık dana. Beslemek isteyenler bu kuşları kaçırmasın. Ankut güvercinlerimiz arkadaşlar Diyarbakır, Urfa, Şanlıurfa, Diyarbakır, Antep, Ankut güvercinlerimizin takımı 1000 lira olur arkadaşlar. Orada bakın hazır eş takımlar. Burada güzellikler. Ankutlar 1000 lira olur.
Burada şarabiler yine 250 lira olur arkadaşlar. Ön tepe şarabiler 250 lira olur. Arkadaşlar güzel kuşlar. Gerçekten güzel kuşlar. O arka tepe paslı miskiler olsun 250 lira olsun. Üçü. Hayır. Lan 4 tane var burada. Tamam. 4 tane arka tepe var. Aa, bir tanesini atlamışım ben. Musul. Bakın. Gagaları musul arkadaşlar. Bu musul. Bu musul. İki tanesi musul gaga kuşların. Kara miskilerin. Şu resasi kara çakmaklı atmış. Şu üçü miski atmış. Bunların dördü de 300 olsun ya, ne bileyim. Ben bunu görmedim. Ne oldu? Nereye kaçmış lan bu? Allah Allah. Bu dördü de dört arka tepede bakın musul gagaya bakın. Papağan gagası gibi küçücük. Papağan gagası gibi küçücük valla. Bunların da dördü 300 lira olsun bakın. Göğüslerindeki pasları. Akşam saati çekim yapıyorum arkadaşlar bir de. Bunların dördü de 300 olsun arkadaşlar. Herhalde konu, mevzu anlaşılmıştır. Almanız önemli değil. Videoları beğenmeniz benim için çok önemli. Şimdiden çok teşekkür ederim. Herkesten Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Dana gir içeri. Maşallah deyin arkadaşlar. Maşallah deyin.